Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile beraberiz. Dünkü videomuzda sizlere koşu sınavına nasıl hazırlanması gerektiğini anlatmıştık. Bugünkü videomuzda da şınav ve mekik konularından devam edeceğiz. Şınav ve mekik konuları her ne kadar sadece belli bir bölgedeki kuvvet ölçmeye yönelik olsa da bizim anlatacağımız konular genel kuvveti arttırmaya yönelik çalışmalar olacak. Çünkü biz biliyoruz ki yapılan kuvvet çalışmaları kişinin koşu çalışmalarını da doğrudan etki ediyor. Yapılan bilimsel araştırmalar maksimal kuvvetin doğrudan sürati etkilediğini gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla biz de yapmış olduğumuz çalışmalarda genel kuvveti arttırmaya yönelik bir çalışma metodu izleyeceğiz. Yaptığımız çalışmalarda gerek vücut ağırlığı olsun, gerek fitness çalışmaları olsun, iki çalışmalara da dönem dönem yer vereceğiz. Bugünkü çalışmamızda arkadaşlar her çalışmanın başında olduğu gibi yine 5 dakika ısınmayla başlayacağız. Devamında 5 dakika esnememizi yapacağız. Sonrasında ise kuvveti geliştirmeye yönelik birinci hareket olarak durarak uzun atlama hareketini yapacağız. Durarak uzun atlamada 10 defa ileriye doğru sıçrama gerçekleştireceğiz. 30 saniye dinlendikten sonra tekrar ikinci seti yapacağız ve ikinci setin sonunda şınav hareketine geçeceğiz. Şınav hareketinde <clears throat> normal şınav çekebilen adaylar maksimal olarak kaç şınav çekiyorsa onun en az yarısı kadar şınav çekmesi gerekiyor. Örneğin 30 şınav çeken bir aday maksimal olarak en az 15 şınav çekerek tekrarları oluşturması gerekiyor. 15 şınav çekiyor, 30 saniye dinlendi, tekrar 15 şınav çekecek. Sonrasında ise şınav pozisyonunda dizleri çekme hareketine geçeceğiz. Şınav pozisyonunda eller yerde, dizlerimizi arkadaşlar 30 saniye boyunca durmadan çekeceğiz. 30 saniye bittikten sonra 30 saniye dinlenme veriyoruz. Sonrasında tekrar ikinci sete başlayacağız. Bu hareketimizi de geçtikten sonra yerde arkadaşlar yine omuzlara dokunma hareketimizi yapacağız. Bu hareketi de arkadaşlar sağlı sollu bir olacak şekilde 15 tekrar yapıyoruz. Sonrasında 30 saniye dinleneceğiz ve tekrar 15 tekrar yapıp yerde crunch hareketimize geçeceğiz. Yerdeki crunch hareketinde arkadaşlar ayaklar yukarıda, eller göğüs kafesinin üzerinde, sadece başımız ve omuzlar yerden kalkacak şekilde 15 tane mekik çekeceğiz, 15 tane crunch çekeceğiz. Sonrasında 30 saniye dinlenip tekrar 15 crunch yapacağız ve son hareketimiz olan yan plankta ayaklara dokunmaya geçeceğiz. Yan plank pozisyonunu alacağız. Ayağımızı yere doğru uzatarak düz bir şekilde Kaldırıp ayaklara dokunuyoruz. 15 tekrar yapıp sonrasında 30 saniye dinleneceğiz. Sonra tekrar 15 tekrar yapıp bugünkü çalışmamızı bitireceğiz arkadaşlar. Çalışmanın sonunda yine soğumaya yönelik esnetme hareketlerini yapmayı unutmuyoruz. Çalışmaların sonunda yapmış olduğunuz esnetme germe hareketleri hem sizin toparlanmanızı sağlayacak hem de sakatlanmaları önleyecektir arkadaşlar. Antrenmanın başında yapmış olduğumuz esnetme hareketlerini de tekrar söylüyorum, ısınmadan sonra yapacağız. Isınmada bizim için önemli olan nokta kalp atım nabzının 120 dakikada 120 üzerine çıkması, kalp dolaşımının hızlanması, biz bunu hedefliyoruz. Bundan sonra ısınma aşamasındaki esnetmelere geçeceğiz. Bugünkü videomuz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videoda yine kaldığımız yerden çalışmaları anlatmaya devam edeceğiz. Çalışmalardan anlık olarak haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, yararlı bulduğunuz içerikleri de arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar.